Günaydın. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde 7113, 7427 bandında hareket eden BIST 100 endeksi haftalık bazda %4,72 oranında değer kazandı. Cuma günkü işlemlerde ise endeksin günlük değer artışı %2,48 oranında olurken kapanış 7400,57 puandan gerçekleşti. İşlem hacmi ise 136,6 milyar TL oldu. Hafta genelinde 7300 seviyesinin aşılmakta zorlanmasının ardından Cuma günü ulaştırma ve bankacılık hisselerinin öncülüğünde bu seviye yukarı yönlü geçilmiş oldu. Ulaştırma endeksi Cuma günkü %5 yükselişiyle endeksteki yükselişe destek verdi. Haftalık bazda sanayi endeksi %5,01, bankacılık endeksi ise %3,18 değer kazandı. Endeks TL bazında tarihi zirvesini ise 7427,10 puanı yükseltti. Haftanın ilk 4 işlem gününde 7200 seviyesinin korunmasının ardından pozitif görünümün arttığı BIST 100 endeksinde bu hafta yukarı yönlü olarak 7500 ve 7700 seviyeleri hedeflenebilir. Olası kar satışlarında 7200 altında hareket edilmesi halinde ise yükselen kanal desteği 7000 puan ve 6890 destekleri gündeme gelebilir. BIST 100 endeksinde yeni haftaya pozitif yönde başlangıç yapılmasını beklemekteyiz. Endekste 7500-7700 hedef direnç bölgesi, 7300 ve 7200 destek noktaları olarak takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.